Bu görüntüler binlerce kilometre uzakta Uganda'da kaydedildi. Isar Yetimhanesi'nde kalan görme engelli öğrencilerin hayatları kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'le böyle değişti. Kabartma Kur'an-ı Kerim eğitimi alan onlarca Müslüman 150 saatlik dersi başarıyla tamamladı. 50 görme engelli katılımcı Braille alfabesiyle hazırlanmış özel Kur'an-ı Kerimler sayesinde mukaddes kitabımızı dokunarak okuma yeteneği kazandı.
And we were here,
Ocak ayından beri buradayız. Tabii ki yalnız gelmiyorum. Burada 25 kişiyiz. Bu beceriyi kazanmak için buradayız.
who are all here.
My name is Ma.
Benim adım Ömer. Çocukluğumdan beri görme engelliyim. Ailem beni evlatlıktan reddetti. Ben Müslümanım ve Kur'an öğreniyorum.
Learn Quran.
Uganda'da yaklaşık 2700 görme engelli Müslümanın Kur'an-ı Kerim öğrenme fırsatının olmadığı düşünülüyor. Bu çaresizlik karşısında Türkiye'nin öncülüğünü yaptığı bu projenin önemi daha da iyi anlaşılıyor.
In this
Burada yaklaşık 40 öğrencimiz var. İki sınıfta eğitimler devam ediyor. Bir sınıfta henüz hiçbir şey bilmeyenler eğitim alıyor.
learning the letters.
Hafızlık imkanı bulamamış görmeyenlerin de eline bir kabartma Kur'an aldığı zaman bunu okuyabilmesi çok değerli.
Kur'an'a susamış kardeşlerimizle birlikte ders yapmaya çalışıyoruz.
Projenin en dikkat çekici taraflarından biri ise Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenmek için programa katılan bazı Hristiyan öğrencilerin İslam dinini seçmesi oldu. Türk dernekleri bu eğitim modelinin diğer ülkelere de uygulanması için çalışmalarını sürdürüyor. Projenin yakın gelecekte daha fazla görme engelli bireye ulaşması hedefleniyor.